Nereye gidiyorsunuz? Dünyaya gelişiniz sizlere sorulmadı, gidişiniz de sorulmayacak. Ya mülk Allah'ındır. Mülk O'nundur, kudret O'nundur, irade O'nundur, meşiyet O'nundur. Yaratan O'dur, yaşatan O'dur, halk eden O'dur. Kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan O'dur. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ؟ Bu gidiş nereye Allah diyor. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ؟ Nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl bunları anlıyorsunuz? Nasıl ibadet ediyorsunuz? Nasıl iman etmiyorsunuz diye Allah birçok ayette onları uyarıyor. La ilahe illallah. Şimşek çakınca ölüm korkusudur. Mesela dün bizde burada çaktı değil mi? Allahu Ekber. Öyle bir şimşek çaktı ki böyle yani hani bina yıkıldı gibi. İşte şimşek çakınca onlar ölüm korkusundan kulaklarını tıkarlar işte. Allah onları uyarıyor. Bu gidiş nereye? Nereye gidiyorsunuz? Nereye kaçacaksınız Allah diyor. Evet. La ilahe illallah. Yekâdul berku yahtafu. Yekâdul berku yahtafu absâruhum kullama adâ'a lehum meşev fîh ve izâ azlama aleyhim kâmû ve lev şâ'allâhu lezehebe bisem'ihim ve absârihim innallâhe alâ kulli şeyin kadîr. Yekâdul berku yahtafu absâruhum. Şimşek öyle çaktı ki neredeyse görme sıfatlarını alacak diyor. Yahtafu absâruhum. Kullama adâ'a lehum meşev fîh. İşte şimşek aydınlatınca diyor, onlar yürürler diyor. Ve izâ azlama aleyhim, karanlık çökünce diyor, dikilirler böyle. Ayvah, nereye gideceğiz? Nereye? Ne oldu? Yolumuzu nasıl bulacağız? Dikilirler. Kamu. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dilerse diyor, onların görme duygusunu, işitme duygusunu alır diyor. Ama biz onlara merhamet ediyoruz diyor Allah. Onlara işitme, görme, kavrama duygusunu verdik. Niçin? Çünkü hakkı bilsinler, görsünler, kavrasınlar. Yarın hüccetleri olmaması için. Ya Rabbi nasıl sana kulluk edeceğimi görmedim, duymadım, bilmedim demesinler için Allah işte merhameti gereği onlara bu sıfatları vermiştir. Buna rağmen onlar bunun kıymetini bilmiyorlar. Allah'a ortak koşuyorlar. Allah'ı inkar ediyorlar. Ya.
İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir diyor. Her şey. Aklına ne geliyor? Zerreden kübraya, arşten semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa hepsi Allah ona kadirdir. Zaten şey, kelimetun nekire her şeyi kapsıyor. Her şey. O zaman madem ki Allah her şeye kadirdir, o zaman el-haliku li hâzihil eşyâ huvel mustahakku lil ibade. Bu eşyaları yaratan kim ise ibadete hakkıyla layık olan odur ve ondan kimse değildir. O da Rabbul Alemin'dir. Tebareke ve Teala. Ya eyyühen nas, ya eyyühen nas u'budu rabbekum. Ya eyyühen nas u'budu rabbekum ellezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Dikkat ederseniz ya eyyühen nas ayetleri duyduğunuz zaman, gördüğünüz zaman bilin ki bu ayetler Mekke'de inmiştir. Ya eyyühellezîne âmenû Medine'de inmiştir. İşte burada ya eyyühen nas, ey insanlar, ey insanlar, ettekû rabbekum. Allah'tan korkun. Allahu Ekber. Yok, i'budu rabbekum. Rabbinize kulluk edin. İ'budu rabbekum. Hani siz kalu bela'da bize söz vermediniz mi? Elestu bi rabbikum kalu bela. Tamam. Madem ki Rabbinizi kabul ettiniz, o zaman hakkıyla ona kulluk edin demek istiyor Allah. Sorduğu zaman elestu bi rabbikum kalu bela. O zaman niye zikzak çizip Rabbinize ortak koşuyorsunuz? Neden ilah arıyorsunuz? Neden İsa Allah'ın oğlu diyorsunuz? Neden Üzeyr Allah'ın oğlu diyorsunuz? Neden melekler Allah'ın kızları diyorsunuz? Öyle ya. Müşrikler melekler Allah'ın kızlarıdır. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur. Ve Hindistan'da ineğe tapanlar, işte putlara tapanlar, bir sürü ilahlar var. İşte neden? Siz kâlû belâda elestu bi rabbikum ahdını vermediniz mi? Ahit olarak sözleşme yapmadınız mı? Evet ya Rabbi. O zaman neden nankörlük edip bu şekilde bana ortak koşuyorsunuz demek istiyor. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekum. O Rabbiniz ki ellezî halakakum. Sizi yaratan o değil mi? Yaşatan o değil mi? Halk eden o değil mi? Rızık veren o değil mi? Değil mi? Çepeçevre kuşatan o değil mi? O sizi insan yarattı. Ve en güzel surete verdi. Şekil verdi. Sıhhat verdi, afiyet verdi. Sizden ibadet istiyor sadece.
Zaten yaratılış gayeniz budur, ibadettir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etmeleri için yarattım diyor Allah. Başka için değil. Böyle hayvanlar gibi yiyip içip cima edip sadece değil. Ya ibadet, kulluk için. Geldik ve ahirete gideceğiz. Ve yaptıklarımızın karşılığını Allah orada soracak. Ne diyor?
أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا.
Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı.
وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ.
Ve bize geri döndürülmeyeceğini mi zannediyorsunuz, öyle mi? Yok. Yok. Döneceksiniz. Ve yaptıklarınız hesabını orada iyiyse iyi, kötüyse kötü orada sorguya çekileceksiniz. Kimileri kitabı sağ tarafından, kitabı sol tarafından verilecek. Kurtulan orada cennet, kaybeden cennet, cehennemdir. Allah uyarıyor, gösteriyor bunlar. Neden bunlara rağmen kulluğunuzu başkasına yaparsınız demek istiyor.
اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ.
Hem sizi hem de sizden önceki bütün yaratılmışları yaratan Allah değil midir? Ne diye ilah arıyorsunuz? İbret almaz mısınız? He? Ya. Tarih boyunca insanlar ilah arıyorlar günümüze kadar. Oysa
İlahukum ilahun vahid.
Değil mi? Rabbiniz birdir. Birdir. La ilahe illallah. Evet. اَلَّذ۪ي خَلَقَ وَالَّذ۪ي مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Evet. İşte bu şekilde Allah'a hakkıyla ibadet ederseniz takvalı olursunuz.